Küresel Bakış'tan merhabalar. Ben Feyza Gümüşlüoğlu. Her programda olduğu gibi küresel gelişmeleri değerlendiriyoruz değerli konuklarımızla. Bugün salı salı günleri bir Ekotürk klasiği haline geldiği üzere Orta Doğu gündemini değerlendiriyoruz. Doktor Ali Semin'le İstanbul Gelişim Üniversitesi öğretim üyesi. Ali Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Feyza Hanım.
Teşekkür ediyorum Ali Hocam. Evet, biraz e, vaktimiz dar. E, Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklamaları oldu. O nedenle biraz geç başladık programa. Vaktimiz de daraldığı için hemen e, yani Orta Doğu gündemi epey hareketli yine geçen haftadan beri Ali Hocam. E, sıcak bir bağlantı, yani sıcak bir gelişme olduğu için daha doğrusu e, onunla bağlantılı başka konulara da geleceğim ama İran'la başlamak istiyorum. Bugünkü gündem turumuzda da o olacaktı. İran'ın bu yaptırımlara e, karşılık e, yanıtı epey sert. E, hatırlatalım çok kısaca, geçen hafta Avrupa Birliği e, yeni yaptırımları açıklamıştı.
Evet.
Bu Mahsa Amini'nin e, ölmesi üzerine protestolara e, yaklaşımı İranlı yetkililerin insan hakları ihlalleri nedeniyle ek yaptırımlar açıkladı A B. Ve e, işte devrim muhafızlarının terör listesine alınması gündemde, bir mahkeme kararı gerekiyor onun için öncelikle. Buna karşılık İran'dan da çeşitli açıklamalar geliyor arka arkaya. E, bunun için, e, yani bunun e, Avrupa için e, pahalıya patlayacağını söylüyor yetkililer. Pek çok şey masada. Biz de karşı yaptırımlara e, döneceğiz ve e, nükleer anlaşmadan çıkma ihtimalini de değerlendireceğiz şeklinde açıklamalar geldi bakandan, Dışişleri Bakanı'ndan. Şimdi bu İran'la ilgili gelişmelerle başlayalım Ali Hocam. E, ondan sonrasında e, diğer e, konu başlıklarına gelelim hızlıca.
Evet. Şimdi şöyle, açıkçası Avrupa Birliği Parlamentosu'na e, devrim muhafızları ile ilgili devrim muhafızlarını aslında terör listesine alması için bir e, başvuru vardı ve bu başvuru kabul edilmişti.
Evet.
E, sadece başvuru olarak kabul edilmişti. E, buna, buna karşılık İran Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya baktığımızda İran'da şöyle bir tehditte bulundu. Bilindiği üzere İran e, nükleer silahları e, silahların yayılmasını önleme e, anlaşmasına üye ve bu e, bu anlaşmadan geri çekileceği şeklinde bu Avrupa için, Batı için önemli bir e, girişim olacaktı. E, geri çekilmeyle aslında e, ciddi anlamda bir tehditte bulundu. Diğer taraftan baktığımızda sizin de belirttiğiniz gibi Avrupa Mahkemesi e, şimdi devrim muhafızları, e, muhafız güçlerinin aslında çok fazla e, terörle e, ellerinde belge olmadığı için terör e, eylemlerine giriştiğiyle ilgili bunu reddettiklerini, ama buna karşılık Avrupa Parlamentosu aslında e, bu kez farklı bir e, yöntem izledi. E, bilindiği üzere e, dördüncü e, yaptırım paketini hayata geçirdi ve e, otuz kuruluş ve kişi, e, İranlı otuz kuruluşa ve kişiye e, yaptırım uygulayacağını açıkladı. Şimdi bu yaptırımlar Avrupa Birliği tarafından gelmesi ve bundan sonraki sürece baktığımızda aslında nükleer e, müzakerelerin de çok ciddi anlamda e, etki, etkisiz hale getirmese bile olumsuz etkileyecektir.
Evet.
Şimdi şöyle bir gerçek var. Biz burada da çok bu programda da konuştuk. Aslında e, Biden e, yönetimi, özellikle Biden başkan olduktan sonra ilk, e, ilk yılı içerisinde şöyle bir yöntem izledi. Yani e, İran'la aynı Obama dönemindeki başkan yardımcısıyken nasıl bir müzakere e, yapmışlarsa iki bin on beş yılındaki nükleer anlaşması ile birlikte İran'la tekrar nükleer müzakerelere başlamıştı. Ve Biden için öncelikli olarak Orta Doğu'da e, İran'la müzakerelerin sürdürülmesi, nükleer müzakerelerin ardından da Filistin-İsrail sorununun çözülmesi yönünde adımlar atılmasıydı. Ancak Ukrayna-Rusya savaşından sonra dikkat ederseniz Biden'ın artık Orta Doğu'ya tamamen e, yani yüzünü çevirmemiş olsa da Biden yönetiminin, ama daha çok Avrupa'nın, Batı'nın, özellikle A B D'nin gündeminde e, Ukrayna savaşı var ve Rusya ile e, güç mücadelesi var.
Hı hı. Evet.
O güç mücadelesi doğrultusunda e, ister istemez e, İran'la yapılmakta olan e, nükleer müzakereler sürecinin çok da önemsenmediği ve son zamanlarda karşılıklı olarak birbirlerini e, aslında suçladıklarını, işte herhangi bir e, taraflar birbirlerine karşı suçlamada işte Amerika Birleşik Devletleri İran uy, e, uymuyor müzakerelere diyor, anlaşmalara. Ee, İran tarafından baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri halen İran'ı cezalandırmak için yaptırımlar peşinde olduğundan dolayı ve e, devrim muhafızlarını bilindiği üzere Trump döneminde e, terör listesine almıştı Amerika Birleşik Devletleri tarafından.
Terör listesine. Hı hı.
Onun için bu sürece baktığımızda e, özetlemek gerekirse bu müzakereden herhangi bir şey çıkmayacağını ve Avrupa Birliği'nin bugün alınan kararlarına baktığımızda bu İran müzakerelerinden zaten sonuç alınamamasından dolayı ek yaptırımlarla özellikle on yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihindeki biliyorsunuz e, İran'daki gösteri protestolarının devam etmesinden dolayı İran'ı içeriden böyle e, yaptırımlarla, ekonomik yaptırımlarla zayıflatarak e, halk zaten şu anda sokakta biliyorsunuz e, ve İran'ın en uzun protestosu yaşanıyor, İran rejimi açısından söylüyorum.
Evet. Evet. Hı hı.
Ve bunun sonucunda da e, rejim içeriden zayıflar mı? İşte e, bu şekilde ekonomik yaptırımlarla İran'ın aslında bir ekonomik krize ve enflasyonun artmasından dolayı da ciddi bir sor-, e, e, ekonomik soruna yol açacak şekilde adımlar atılmaya çalışıldığını söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
Yani neticede Müzakereler öncelikli değil artık e, ne A B D için ne de Batı için, Avrupa Birliği için, ama e, İran için önceliklidir. Onu da belirtmekte fayda var diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii. Ali Hocam, buradan şimdi tabii nükleer konusunda, özellikle İran konusunda genel olarak en fazla kaygılı e, bölgelerin başına biliyorsunuz Körfez geliyor. Körfez ülkelerini de e, yakinen ilgilendiren bir konu.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz hafta da Körfez'de önemli bir e, toplantı vardı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkentinde biliyorsunuz Abu Dhabi'de bir toplantı oldu. Katar, yani Birleşik Arap Emirlikleri liderinin dışında Katar, Ürdün, e, Bahreyn, Umman ve Mısır e, liderleri bir araya geldi ve bir kardeşlik e, zirvesi temalı bir zirve yaptılar. Mini bir zirve yaptılar kendi aralarında. Şimdi burada aslında tabii e, masada en önemli konu, hani pek çok konu var tabii ama yani İran da önemli bir nokta.
Evet.
Lakin e, Mısır vardı özellikle, hatta bu görüşmenin de e, hani ortaya çıkmasında en önemli faktör olarak genelde Arap yorumcular e, Mısır olduğunu söylüyorlar. Mısır da çok ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya zaten.
Evet.
Şimdi buradan biraz bu e, Mısır'a geçelim. E, o zirve ışığında özellikle zirvede bir de e, yani Suudi Arabistan'dan ve Kuveyt'ten katılımın olmaması, özellikle Muhammed Bin Selman'ın o masada olmaması e, biraz böyle soru işaretleri de yarattı. E, hem bu zirveyi hem de bu Mısır'daki krizi e, biraz böyle ilintili olarak konuşursak Ali Hocam, Körfez ülkeleri arasında böyle bir tekrar Mısır'a yönelik e, yardımda da bazı anlaşmazlıklar var zaten.
Evet.
E, o konudaki görüşlerinizi, değerlendirmelerinizi alayım. E, Körfez kurtaracak mı bu defa Mısır'ı bu krizden sizce?
Şimdi, evet. Beyza Hanım, siz de yakından takip ettiğiniz için söyleyeyim. Yani burada e, Körfez ve Arap dünyasında böyle sık sık ittifaklar değişir, antlaşmalar değişir, görüşmeler değişir ve liderlik pozisyonu da değişir. Şu anda Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Arap Baharı'ndan sonraki sürece baktığımızda özellikle e, Bin Selman'ın e, iki bin on beş yılından bu yana devam ettirdiği bir Suudi Arabistan yönetimi söz konusu ve küresel bölgesel anlamda e, ciddi adımlar atmaya çalıştı ve Arap dünyası için Suudi Arabistan artık bir lider e, pozisyona kadar gelebilecek bir konuma geldiğini de söyleyebiliriz. Ancak son zamanlarda Birleşik Arap Emirlikleri daha farklı bir diplomasi uyguluyor. Türkiye ile ilişkilerinin normalleşmesi, İsrail ile normalleşmesi, onun dışında Suriye ile normalleşmesi. Geçtiğimiz haftalarda hatırlarsanız Dışişleri Bakanı, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dışişleri Bakanı'nın e, Şam ziyaretinde dikkat aldığımızda Arap Suriye, Ara, e, Körfez, Suudi Arabistan, Suriye arasında da bir arabuluculuk yaptığı yönünde açıklamalar var, iddialar var.
Evet.
Şimdi buraya baktığımızda Mısır meselesi çok önemli bir meseledir Arap dünyası için. Bilindiği üzere e, Mısır'dan bahsettiğimizde Mısır Arap dünyasının omurgası olarak nitelendirilir. Onun için e, bu toplantı tamamen Mısır'ın e, bölgesel olarak geçti ama Mısır üzerinde daha çok ağırlıklı e, bir e, sorun olduğunu söyleme gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü Mısır e, yaklaşık yüz yetmiş yedi milyar dolarlık bir dış borcu var.
Evet.
Onun dışında yedi nokta bir işsizlik oranı söz konusu ve ve hatta daha da önemlisi yani nüfusu şu anda yüz iki milyon nüfus sahip olan Mısır iki milyon nokta yedisi e, maalesef işsizlikle boğuşuyor. E, bütün bunlara baktığımızda gayri safi iç e, e, hasılasının yüzde yetmiş dokuzunu dış borç, borçlanmadan karşılıyor. Ve bu çok e, önemli bir noktadır bence Mısır için. Ki Mısır'ın e, borçlandığı ülkeler de çok önemli. Sizin de dikkatinizi çeker. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Çin.
Evet.
Çin'e çok ciddi anlamda borcu var. Ve e, Çin'in yatırımlarını son e, hatırlarsanız e, geçtiğimiz haftada biz yine Eda Hanım'la da konuşmuştuk bu programda. Çin Dışişleri Bakanı Mısır'daydı. Birleş, e, Arap Birliği Genel Sekreteri ile Sisi ile görüşmüştü.
Evet.
Bütün bu görüşmelerin arkasında aslında Çin'in e, Mısır'a nasıl bir yatırım yapacağı yönünde ekonomik destek. Çünkü Körfez ülkeleri artık e, Mısır'ı kullandılar açıkçası. Yani Arap Baharı'ndan sonra bana göre Arap Baharı'nın akamete uğratılması e, Mısır'dan başladı. Çünkü Mısır'da bir değişim söz konusu oldu. Mübarek devrildi ve yerine bir e, yeni seçimler yapıldı, yeni anayasa yazıldı, Mursi geldi. E, ondan sonra bir darbeyle akamete uğratıldı ve başarısız bir e, devrim olarak ya da başarısız bir değişim olarak karşımıza çıktı. Şimdi konjonktürel olarak iki bin on üçten günümüze kadar bölgesel ve küresel anlamda çok değişiklikler oldu biliyorsunuz.
Evet.
Onun için artık Mısır'da etkisini bu kadar zayıf sürekli Birleşik Arap Emirlikleri'nden ve e, Suudi Arabistan'dan destek alması bir yere kadardır ekonomik anlamda. Çünkü bunun karşılığını alamıyorlar. Yani bunu veriyorlar, ekonomisini güçlendiriyorlar ama Mısır'dan bunun karşılığını Sisi'den alamıyorlar özellikle.
Evet.
Sisi yine Katar'la, özellikle bence bu gelişmelere baktığımızda Katar'la çok yakınlaşması son zamanlarda ve Katar'la çok iyi ilişkiler kurmaya çalışması ve en hızlı bir şekilde, yani Körfez ülkelerinin tabii e, biliyorsunuz El-Ula'nın e, El-Ula zirvesinden sonra kırk birinci Körfez İşbirliği zirvesinden sonra aslında e, Katar'la Körfez ülkeleri arasında bir e, anlaşma yapılmıştı ve bir e, bir bağlantı kurulmuştu.
Hı hı.
Ancak Mısır e, Körfez ülkelerinin tam tersi hızlı bir şekilde Katar'la ilişkiler kurdu ve bu ilişkiler de ister istemez Suudi Arabistan'ı, e, Kuveyt'i e, ciddi anlamda bence rahatsız ettiğini görebiliriz. Özellikle Suudi Arabistan. Kuveyt biraz farklı e, Körfez
Hı hı. Onun evet biraz daha tabii sebepleri farklı ama e, dolayısıyla o masada, yani Abu Dhabi'deki zirvede Muhammed Bin Selman'ın özellikle olmamasını o zaman biraz da bu konuya bağlamak, bu konudaki politika ayrışmazlıklarına belki bağlamak mümkün olabilir diyorsunuz.
Tabii yani kendi iç, evet, içlerindeki sorunlar ve özellikle Mısır'la yakınlaşması Katar'ın e, ve Abu Dhabi'de olması belki şu şekilde e, az önce belirttiğim gibi liderliğe oynayan bir Muhammed Bin Selman var.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu zirvenin neden e, Riyad'da yapılmadığı yönünde bir kanaatin olduğunu da söyleyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü e, Körfez'i kendi etrafında, Arap dünyasını kendi etrafında toplayan bir e, Suudi Arabistan'dan bahsediyoruz. Özellikle Arap Baharı'ndan sonraki süreçte Mısır'daki değişimler ve Mısır'ın zayıflaması aslında en çok e, Körfez ülkeleri arasında Suudi Arabistan'a yaradı. Onun için burada e, tabii ki ekonomik açıdan baktığımızda şu anda enflasyon çok yüksek. Yani yirmi dört nokta yedi civarında bir enflasyona sahip Mısır ve e, dediğim gibi bu sürece baktığımızda sadece Süveyş kanalı, kanalı üzerinden bir e, yani Ukrayna-Rusya savaşından sonra e, ciddi bir ticaret, ticaret hacminin olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Çünkü oradan sıvılaştırılmış doğalgaz gibi bazı e, ham maddeler, petrol e, ve enerji anlamında o kanaldan geçtiği için e, Mısır'a ciddi bir katkısı oldu. Ama dediğim gibi gıda ürünleri, çünkü Mısır bakın yüzde seksen beş e, tahıl e, ürünlerinde Rusya ve Ukrayna'ya bağımlı.
Evet.
Onun için bu sürece baktığımızda bunlar ister istemez e, ülkedeki enflasyon ve e, gıda fiyatlarının artışından sonra e, bu ciddi bir kriz, ekonomik krize yol açtı ve hatta şimdi Sisi'ye karşı artık toplumda da bir tepki var. Yani sadece siyasi bir tepki değil, ekonomik krizden dolayı bir tepki ve belki bu süreç uzun sürmeyecek gibi geliyor bana.
Evet. Hı hı.
Yani e, Sisi'nin önümüzdeki dönem çok e, zor geçeceğini Sisi için diye düşünüyorum, eğer çözüm arayışları sonuç vermezse.
Hı hı. Ali Hocam, aslında buradan daha devam etmek istiyorum ama maalesef süremizin sonuna geldik. İnşallah önümüzdeki hafta diyelim.
Evet.
Bugün böyle biraz süremiz azdı. Burada noktalayalım. Şimdilik daha doğrusu bir virgül koymuş olalım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler Ali Hocam. Evet, e, küresel bakışı bugün böylelikle noktalamış olduk. Orta Doğu'yu konuştuk. Doktor Ali Semin'le İstanbul Gelişim Üniversitesi öğretim üyesi. Tekrar görüşmek üzere. Biz buradayız. Hoşça kalın.